Kanalımıza hoş geldiniz. Sabaha başladık bugün. Hamza Mete uyandı. Şimdi saat 9.30, mamasını yiyecek birazdan. Biz de kahvaltı yaparız. Onları da çekerim size inşallah. Şimdi Hamza Mete'nin mamasını yapalım. O da oynuyor burada uzanmış. <laughs> Hamza el salla. El salla. Şimdi Hamza mamasından önce kuşlar aklıma geldi. Dünden pirincim, pilavım kalmıştı böyle. Kuşlar çok seviyorlar bunu. Kuşlara verdim. Onlar da yesinler mamalarını. Tamam. Şimdi Hamza'nın mamasını hazırlıyorum. İlk başta suyunu ayırdım. Biraz fazla verdim, dökeyim. Ek gıdayla süt katıyorum sabahları. Ondan sonra Pediasure içiyor. Bunu iyice karıştırıyorum. Şırıngadan geçsin diye. Topak topak oluyor çünkü. Mamadan önce de şey var, lansör var. Lansörünü vereceğim. Böyle yarısını kaşığa döküyorum. Ah diyorum ağzına. Böyle yutamaz çünkü. Haydi gidelim. Peki başta bunu şırıngaya çekeyim. Soğuk olmasın diye. Sonra ilacımızı döküyorum şeye, kaşığa. Birazcık su akıttım üstüne. Şimdi Hamza'yı güldürün. Hamza. <laughs> Gitti. Gülmesi asla ağzını açmaz çünkü. Haydi yut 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 yut. Gitti mi? Ne oldu? Dilini ısırdı herhalde. Biraz arkaya yat. Tipe bak. <laughs> Aferin sana Hamza. Şimdi maması. Bitti mi Ayla? Haydi yeter. Böyle yavaş yavaş veriyorum. Çünkü hızlı verince ne güzel de bakıyor. <laughs> Hızlı verince kusuyor çünkü. Kameraya poz mu veriyorsun Hamza? He? Sen poz mu veriyorsun kameraya? <laughs> Gülüşe bak. Hı? Bitti Hamza. Şimdi de suyunu veriyorum. Tamam, suyunu da içti. Bitti. Şimdi bize kahvaltı yapalım. Tamam mı? Sen de buradan izlersin. Olur mu? El niye böyle kaldı? <laughs> El niye böyle? Aşkım, sen ne tatlı bir şeysin sen. Kurban olurum dudağına. Şimdi birlikte kahvaltı hazırlıyoruz. Hamza Mete de oturuyor orada.
Merhaba, günaydınlar. Yumurtalar benden.
Ben de sofrayı düzenliyorum. Sucuklarını.
Ne oluyor Hamza? Niye bağırıyorsun sen?
Yeterli mi?
Hı hı, yeter. Üzümleri yıkadın mı?
Olur.
Yıkadın mı? Tamam. Bu arada bugün yılın ilk günü.
Eşim yumurtayı çok pişmiş sever.
İkimiz birden sever.
Çeviriyorum ha.
Yo, çevirme. Ya düşerse?
Düşmez.
Yılın ilk günü herkese sağlık, mutluluk diliyoruz. Bugün yılın ilk günü çünkü. Eşim de evde, tatil oldu zaten biliyorsunuz. Herkese mutlu yıllar diliyorum. Bu arada ben de sofrayı diziyorum. Yeter bence ya. Çok olmasın. Hı hı, yeter.
Tamam.
Benimki bitti böyle. Hı hı. Güzel oldu.
Afiyet olsun.
Çay hangi bardakta? Onlar da yapayım. Büyükte. Su kaynadı mı?
Evet.
Biz direkt hazır çay yapıyoruz. Böyle daha hızlı oluyor. Biz zaman kaybetmeyelim. Evet, seninki daha güzel oldu. Ha?
Ben böyle alt üstü severim.
Çaylar da yaptım.
Yılın ilk kahvaltısı hazır.
<laughs> Hayırlı uğurlu olsun. Göster seninkini de.
Biraz patladı ama.
Seninkinden de yeriz ha. Güzel oldu. Şimdi patladı elim. Altımız hazır. Bize afiyet olsun. Hamza Mete de oradan Hamza Mete de burada oturmuş bizi izliyor. Biz de yanı başında kahvaltımızı yapacağız. Ona bakacağız. Sondayı çekmesin diye. Sürekli gözümüz üzerinde. Hiç yalnız kalamıyor Hamza. Niye? Direkt eller buraya gidiyor çünkü. Değil mi Hamza? Haydi bay bay. İşte kuşlar. Gölgeden görünüyor. Gölgesi. Bak. Ne güzel uçuyorlar. Kuşlarım geldi yem yemeye. <laughs> Güneş de ne güzel evin içine vuruyor. Biz de kahvaltımızı güneşin önünde yapıyoruz böyle. Kuşlarım da orada. Hamza da burada.
Dur ulan. Şimdi felaket yalalı gibi başımda beni burada durduk yere ağlatıyorsun ya. Allah Allah.
Ayşem evlensin, Ayşem evlensin dedim. Evlendi kız işte. Evlendi gitti, hala peşini bırakmıyorsun. Bana niye öyle gülüyorsun ki şimdi ya? Tamam işte evleneceği varmış, evlendi kız yani. Ama sen kendini düşün. Birazcık kendini düşün. Sen şimdi hayırlısıyla bir kısmet bulursan
Hayda. Ayşem gitti, şimdi sıra bana mı geldi? Bana mı gitti kafayı yani? He? Ya yürü git be adam. Yürü git. Allah Allah. Hayret bir şeysin ya.
Dünyada dengeler değişiyor. Hatta yeniden Peki biz bu yenilerin neresindeyiz? Geleceğe hangi yenilikler gömülecek? Doğru zamanda, doğru yerde, doğru sorular Avrasya Gündemi'nde. Avrasya Gündemi hafta içi her gün 13'te TRT Avrasya'da.
Senin de burada bir fotoğrafın olsa fena mı olur mu evladım? Ha? Bu tarafa bak mesela.
Allah Allah ya. Ya sen şimdi Ayşem gitti.
Eşim de bize Nescafeler yaptı getirdi. Eline sağlık, çok güzel dizmişsin.
Afiyet olsun.
Böyle dizmiş çikolatalar, cipsler, üzümler. <laughs> Hamza Mete de uyku moduna geçti gene. Biraz uyur, ondan sonra uyanır, mamasını veririm gene, öğle mamasını. Bize afiyet olsun.